Snowboard'un ardından kış sporlarında ikinci durağımız kayak. Serkan Hoca ile dağdaki yolculuğumuz bu hafta da devam ediyor.
Hocam bugün de beraber ilk kayak dersimizi yapacağız.
Evet. Evet, hadi bakalım. Umarım snowboard'da olduğu gibi kayakta da bayağı yetenekli olursunuz.
Hadi bakalım. İnşallah. <laughs> İnşallah. Bu bana biraz daha korkutucu geliyor.
Bence iyisiniz.
Bu iki bacak birinin bir yere birinin bir yere hep gidecekmiş ve böyle sonsuza kadar bacak açılacakmış gibi ama bakalım nasıl geçecek.
Açılacakmış gibi. Aksine ama snowboard'da hep şey deriz. İki ayak bir pabuca sığmış. Bunda daha özgür olursunuz.
İnşallah.
Kayağı aslında öğrenmesi kolay, geliştirmesi zaman alıcı. Çünkü kayakta birden fazla teknik var snowboard'a göre.
Hı hı.
Snowboard'da da öğrenme aşaması sıkıcı ve zaman alıcı. Biraz yürümeleri hatırlayın, tırmanmalar falan.
Evet. Evet.
Ee, geliştir snowboard'u geliştirmesi biraz daha kolay kayağa göre.
Sanki biraz da, gerçi bunu denemedim, dersin sonunda bir daha konuşalım ama biraz daha da böyle zevkliymiş gibi geliyor snowboard ama değil mi?
Evet. Hı. Evet, yine söylüyorum, snowboard heyecan ve risk taşı, yani risk arayışı ve heyecan arayışı gerçekten yüksek olanların tercih ettiği ekstrem bir spor snowboard yani.
<laughs> Değil.
Buyurun başlayalım isterseniz.
Şimdi kayağa başlıyoruz.
Evet.
Yine bunu sanıyorum, e, yine bunu kiraladık.
Aynen snowboard'da olduğu gibi çene ve burun hizasında, aynen boy hizasının on yirmi santim düşüğünü tercih ediyoruz.
Dolayısıyla burun arasında bir kayak seçiyoruz.
Kayak odasında yine arkadaşlar bu konuda bilgili olduğu için seviyeyi sorup ona uygun board veya kayak verebiliyorlar.
Hı hı.
Ve bunda kilo ayarı çok önemli. Çünkü düşünce tabii mesela bakın kayağımızın şu an kilosu e, nerede?
Ha, öyle mi?
elli altmış seviyesinde, altmıştı şu an.
Evet.
Düşünce sizin kilonuz altmış veya heh, aynen bravo, kilonuzdan fazla basınç uygulayınca bu ayağınızdan çıkıyor.
elli altı kilo, elli yedi kiloyu.
Güvenlik için bu çok önemli.
Ha, o yüzden kilomuzu veriyoruz buna.
Tabii ve kilonuzu o yüzden soruyorlar.
Tamam, anlaşıldı.
Eğer ileri seviyede olursanız kilonuzu biraz daha fazla tutuyorlar ki böyle çok güçlü basınca çıkmasın ayağınızdan.
Anlaşıldı. Peki bir de bunların butonları var ama bizde yok.
Evet.
Kullanıyor muyuz onun?
Ha şöyle başlangıç şöyle başlangıç derslerinde kullandırmıyoruz.
Kimsede de görmüyorum aslında.
Ee, insanlar tatile geldiği için böyle telefonla falan kamerayla rahat rahat kaymak için kullanmıyorlar ama Batonlar kayağın ayrılmaz bir parçasıdır. Amaç vücudu stabil hale getirip, e, vücudu rotasyona uğratmadan kaymak.
Hı hı.
Yani batonun şöyle aslında onları yürürken filan kullanıyorlar.
Bir baston gibi mi kullanıyoruz? Bir şey, bir şey, Ha, anladım.
Kayağı takarken çıkarken denge sağlıyor. Ama yine söylüyorum, kayağın ayrılmaz bir parçasıdır ve vücudu böyle hani araç direksiyonu tutar gibi tutup onları stabil hale getirmek. Kolu bacağı oynatmadan, rotasyona uğramadan kaymak.
Anladım. Anladım.
Ama biz ilk dersler kullandırmıyoruz.
Kullanmayacağız.
Başlangıç dersi. Eğer ileriki seviyelere gelirseniz hani paralel dönüşler, carving stili falan, o zaman kullandırıyoruz.
Hı hı. Yine burada da siz bunun, eee, öğrenme süresinin daha uzun olduğunu söylediniz.
Evet.
Ama yani yine ortalama ş-, binip başlangıç pistinde kayacak seviyesi.
Tabii biz başlangıç seviyesinde neler yapılabilir? Aynen kar sapanı ve kar sapanı dönüşler, basit dönüş tekniğini göstermeye çalışacağız.
Hı hı.
Dediğim gibi board'da da bunu kısa, kısa tutmuştuk.
Biraz hızlandırılmış program yapıyoruz, aynen.
Ee, evet, safha safha hepsinin ayrı ayrı işlenmesi lazım ve hepsinin, e, üzerine pratik yapmak lazım.
Zaten bir spor dalını hani yirmi beş dakikalık bir program süresine sığdırmak mümkün değil ama hani elimizden geldiğince tanıtmak amacımız.
Tabii. Evet. Aynen. Özetle biz ele, aynen bahsetmeye çalışıyoruz konuları.
Evet, şimdi board, bunları açıyoruz.
Buyurun. Şimdi evet, açarken şu e, stoper diyoruz bunlara, bağlamanın üstündeki şu, hangi stoper üstte?
Nasıl açıyoruz? Evet.
Sağ taraftaki sağ yukarıya doğru çekip ayırıyoruz kayağımızı.
Tamam.
Çok güzel. Sonra yere paralel bir şekilde şöyle yavaşça veya sert koyabilirsiniz. Sorun yok.
Tamam.
Tamam. Evet, kayağımızın yanına geçtik. Harika. Dediğim gibi baton olsaydı onları saplayıp dengemizi sağlayıp takabilir.
Daha kolay olacaktı.
Evet.
Başlangıçta dengeyi onlarsız kurmayı öğrenmek için mi kullanmıyoruz o zaman?
Şöyle.
Yani niye başlangıçta daha kolay olanını tercih etmiyoruz?
Haklısınız ama biz hocalar hani ders falan öğretirken elinden tutup işte alıştırmak için aynen.
Ha, anladım.
Mesela ben sizin elinizden tutacağım.
Tamam, elimizde olmasın. Tamam.
Buyurun. Önce parmak ucunu yerleştiriyoruz bağlamaya. Arkasını ayarlayıp bravo tık sesi duyacağız.
Tamam, geldi.
Doğru.
Bilerek yapmadım. Basınca oturdu zaten.
Süper. Aynen.
Tamam.
Harika. Şimdi kayağı taktığımız andan itibaren temel duruş pozisyonundan bahsediyorum. Dizlerimiz daima öne doğru bükülü. Şu ayakkabının önündeki boşluğu dolduruyoruz. Kaval kemiği ve ayakkabının önünde boşluk olmayacak. Bunu dolduruyoruz. Bu olmazsa olmaz kuralımız.
Tamam.
İkinci kural, kalçamız geride değil, board'daki gibi squat pozisyonu yok.
Ta- bunda yok.
Oturma yok, sandalyeye otur gibi.
Tamam.
Kesinlikle dik duracağız ve göğüs kafesi dik duruyor. Tamam.
Hı hı.
Vücut stabil. Günlük hayattaki gibi aslında.
Tamam. Biraz daha ağırlık öne galiba.
Eğer günlük, heh, bir tık bravo. Günlük hayattan tek farkı dizin öne doğru olması.
Hı hı.
Okey.
Tamam.
Şimdi karşıya bakarak yavaşça kayaklarımızı ilerletmeye çalışıyoruz. Yürüme egzersizleri. Evet, bravo. Bacaklarımızın şu an kayaklarımızın arası açıklığı omuz hizasında doğal açıklık diyoruz.
Hı hı.
Çünkü biz günlük hayatta böyle yürüyoruz.
Hı hı.
Tamam, süper.
Şimdi kayakta da board'da olduğu gibi yürüme egzersizleri bir on beş yirmi dakika kayağa alışma süreci var.
Tamam.
Çünkü alışılmışlık ayakkabı numaramızın devasa büyüdüğünü hissediyoruz şu an.
Evet.
Büyük, e, ve sert bir ayakkabı taktık.
Evet, evet, kesinlikle. <chuckles>
Tabii snowboard ayakkabısı biraz daha biliyorsunuz soft olduğu için.
Evet.
Buna alışma süreci bir on beş yirmi dakika sürüyor ama biz burada kısa bir yürüyüş yapıp, e, kar sapanı durma, sonra temel duruş pozisyonunu çözdükten sonra yine telesiyece binip acemi pistinden dönüşler falan olabildiğince aynen kısa kısa böyle hızlı hızlı.
Çalışacağız. Peki şimdi mesela board'da düştüğümüzde board ayağımızda kalıyor.
Evet.
Kayakta düştüğümüzde kayakların fırlama ihtimali var mı yoksa bunlar da mı ayağımızda?
Ş- Eğer ki düşüşünüz sert olursa, hani sert derken zaten acemi pistinde çok hızlanmayacağız, süratlenmeyeceğiz.
Hı hı. Bugün için sormuyorum.
Evet.
Genel, genel bilgi.
Na- genelde tabii ki düşünce kayak ayağınızdan çıkıyor ama bu yine söylüyorum kilo ayarıyla çok önemli.
Hı hı.
Kilo ayarıyla e, bağlantılı.
Hı hı.
Örneğin sporcular müsabakalarda falan yarışçılardan bahsediyorum.
Hı hı.
Bu kilo ayarlarını maksimuma alırlar ki küçük bir hatada çıkmasın, müsabakaya devam etsin. Evet ama bizim gibi başlangıç veya orta seviye kayakçıların düşünce kayağı çıkabiliyor.
Edilebilsin diye.
Bu da düşmeyle alakalı ama basit düşüşlerde çıkmıyor tabii.
Alakalı bir durum. Ama sanıyorum board'da düştüğünüzde kalkmak daha kolay.
Şöyle söyleyeyim.
Burada hani ayağa düşme durumunda ayak nasıl, hani çok uzun bir...
Ha. Heh. Şu, bravo. Bu tabii bunda düşme tekniği ve kalkma tekniği var.
Hı hı.
Tıpkı board'da olduğu gibi ama board'da kalkması sizin için kolay geldi. Şimdi bazı insanlar da board'da çok zorlanıyor kalkarken.
Yani ama gerçekten kolaydı. İttik ve kalktık biz.
Aynen, evet, elinden destek alıp kalkıyorsun.
Hı hı.
Doğru. Bunda da bence yapacaksınız. Merak etmeyin.
İnşallah. Göreceğiz. <chuckles>
Şimdi şöyle yavaşça yine geriye doğru küçük adımlarla dönmeye çalışalım. Süpersiniz. Tamam, harika, böyle kalın. Şimdi dizler öne doğru bükülü dedik ve dik duruyoruz dedik.
Tamam.
Temel duruş pozisyonunu hatırlatıyorum.
Evet.
Harika.
Hı hı.
Siz hiç kıpırdamayın. Ben şöyle ayrılayım biraz. Şimdi sol ayak stabil. Sağın arkasını şöyle kocaman açmayı deneyelim. Tebrikler, bravo. Tekrar kapatalım. Bir kez daha daha fazla açıyoruz arkasını. Okey, kapattık.
Çok açamadım değil mi?
Şimdi de sağ... Yo, iyiydi de sol kaydı. Sağ stabil bu kez. Solu açalım. Süper, kapattık. Bir kez daha daha fazla. Tamam, süper, kapatıyoruz. Şimdi hem sağ hem sol ikisini birlikte açalım. Çok güzel. Kapatın. Şimdi de bakın kaldırmadan şöyle kaydırarak açmaya çalışıyorum.
Bir dakika.
Müthiş. Aynen. Sağ, evet.
Bir daha yapacağım. Bu tarafı kaydıramıyorum. Biraz yokuş yukarı kaldığım için bir dakika.
Şöyle. Aynen, biraz bana doğru gelin. Eğimden dolayı da oluyor.
Tamam.
Heh, burada deneyin. Yavaş yavaş ikisini. Evet, sağ çok açamadınız. Bir daha deneyelim. Heh, evet, bravo. Fena değil.
Bir daha yapacağım.
Tamam.
Aa.
Aslında kayarken daha kolay. Olduğumuz yerde zor.
Tamam.
Son kez şöyle hafif açın ve konuşalım.
Solu da okey. Süper, böyle kalın. Evet, bunun adı kar sapanı. Kar sapanı diyoruz biz ama kar sabanı literatürde.
Hı hı. Kayak bilmeyenlerin bile duyduğu bir terimdir bu.
Hah.
Herkes bilir kaysı, kar sapanını.
Evet, aynen. Çocuklarda falan buna üçgen pizza diyoruz.
<chuckles> Daha sempatik hale gelsin diye, evet.
Hani anlamaları açısından aynen. İşte benim gibi yap, A'ya benzetiyoruz. Şurada bir çizgi olsa filan diye.
Hı hı.
Ama kar sapanı. Ee, şimdi bunu durmak için yapacağız. Kayağı yavaşlatmak, hatta durdurmak için başlangıçta bunu öğretiyoruz. Kayağın arkası ne kadar maksimum açılırsa, evet bravo, o kadar iyi duruyoruz.
Hı hı.
Ama az açılınca hıza göre değişir bu. Ee, hız arttıkça arkasının açısı artmalıdır. Anlatacağım.
Tamam.
Şimdi kapatalım tekrar. Siz rahat pozisyona geçin. Heh. Şimdi kayağın altını yine inceleyelim. Tıpkı snowboard'da olduğu gibi.
Ben sizin gibi o hareketi mi yapacağım şimdi?
Aynen. Sadece görmeniz için söylüyorum.
<chuckles> Tamam.
Snowboard'da olduğu gibi metaller var. Kenar diyoruz bunlara. Ee, bu kenarlar sayesinde biz kayağı durduruyoruz.
Yine kessin karı ve dursun diye.
Süper. Aynen.
Evet.
Mesela kar sapanı açınca bakın plastiğin yerden temasını kesiyoruz. Görüyor musunuz?
Evet.
Ve metaller saplanıyor.
Yandaki metalleri sapladım.
Aynen. Bizi durduruyor.
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Bu hareketi yaparken en sık yapılan hata dizlerin birbirine bakması. Bazen böyle yapıp hocam durmuyor diye, diyor insanlar. Fakat burası dediğim gibi rahat olmalı, açık olmalı. Arkaları açınca zaten buranın birleşme ihtimali sıfır.
Tamam.
Ve dik durmalıyız. Süper.
Peki.
Kapatalım. Tamam. Şimdi şöyle gösteriyorum. Bekleyin. Sadece ben görmeniz açısından. Tekrar kar sapanını gösteriyorum. Bakın kayıyorum. Arkaları açıyorum, durmuyor ve maksimum açınca duruyor.
Tamam.
Tamam. Şimdi yine board'da olduğu gibi tırmanma egzersizi yapacağız.
Eyvah. <chuckles> Tamam.
Ama bunu kısa tutacağız. Bahsettiğim kenarlar, çelikler, onlar çelik, metal.
Hı hı.
Ee, onlar hatta günlük bakım da yapılır bu arada. Bu metalleri kullanarak şöyle yavaşça tırmanmaya başlayalım. Süpersiniz.
Tam olarak neresini? İç kısmını mı basıyorum, dış kısmını mı basıyorum?
Şimdi harika, bravo. Eğer plastik temas ederse bakın kayar, tırmanamayız.
Kay, kayacağım. Evet.
Alttaki kayağın iç kenarı kullanılır. Üsttekinin de hafif dışı. Eğimde daha iyi belli olacak bu. Şöyle iç kenar basanlar da olabiliyor ama düzde fark etmez de yokuşta eğimi artan yerlerde mutlaka alt, aynen alttakinin içi üsttekinin dışını kullanarak çıkabilir.
Birden aşağı doğru verme ihtimali var. Evet.
Tamam, yeterli. Şöyle hafif bir eğim kazandık, tırmandık sonuçta.
Tamam.
Şimdi kaydırmaya başlayacağız. Bu e, kayak, kayaklarımızın ucunu aşağıya doğru, düşeye doğru çevireceğiz. Ama önce şunu yapıyoruz. Ben şöyle ileri çıkarak göstereyim size. Bakın sol kayak sabit, yani alttakinin iç kenarına tutunduğum, Diğerini kocaman açıyorum. Sağ kayağı kocaman açıyorum.
Tamam.
Şimdi
Yine bir sapan oluşturdum burada.
süper. Ama siz lütfen sadece dinleyin, yapmayın.
Tamam, yapmadım.
Heh. Sap, evet, kar sapanı oluşturduk. Doğru. Şimdi bunu yanına böyle direkt alırsam kayar. Bu hata olur. Ne yapıyorum?
Tamam.
Bakın sizin gibi sıradayım şu an. Alttakinin içine basıp yukarıdakini kocaman açtım. Bunu bir tık yanına alıyorum ki sapanı bozmayayım.
Tamam.
Tekrar minicik hamlelerle küçük küçük kenarlara basıyorum. Karda çıkan izi görüyor musunuz?
Görüyorum.
Harika.
Sürekli o pizza dilimini koruyacağım.
Evet. Bravo. Bunu koruyorum ki kaymasın.
Tamam.
Şimdi piste doğru yöneldim, aşağıya doğru.
Hı hı.
Artık düşeye doğru kaymak istiyorum. Kural bir, hatırlıyorum, dizlerim öne doğru olmalı. Kural iki, dik duracağız.
Gövde öne.
Evet, squat pozisyonu veya oturur pozisyon yok.
Evet.
Dik duruyorum. Karşıya bakıyorum yine her zamanki gibi. Gideceğimiz yöne bakacağız. Ellerimiz baton olsaydı evet batonları bu şekilde tutabilirdik. Ellerimiz serbest veya belimize koyuyoruz. Çocuklar da arkaya falan bağlatabiliyoruz. Ama şöyle rahat olun çünkü burada çok bir eğim yok.
Evet.
Rahat olmanızı istiyorum. Eller serbest. Şimdi bakın, metalleri saplantıdan kurtarmak için küçük yürüme hamlesi yaptım ve arkaları bir tık kapatıyorum. Tam paralel yapabilirim. Kaymaya başladı. Dik durarak gidiyorum. Bir tık açtım, durmuyor. Şimdi daha fazla açıp durmasını bekledim. Böyle çat diye durmayabilir ama arkaları maksimum açınca bir, bir metre veya iki metre sonra mutlaka duracak.
Tamam.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Şimdi bunu birlikte yapalım.
Sanki anlaşıldı. Gelmenizi bekliyorum. Siz olmadan bir hareket yapmayacağım.
Süper.
Tamam.
Tamam. Şimdi
Bunda iki bacağımın ayrı hareket etme fikri beni korkutuyor. Bunu koydum.
<laughs> şimdi solun içine güç, evet basıp sağı kocaman açın.
İçine bastım.
Müthiş. Harika. Şimdi bir tık alın.
Öbürünü hafif yanına aldım.
Bravo. Tekrar sağı açın. Çok iyi. Bunu bir tık yanına alın.
Bir tık daha aldım.
Tekrar sağı açın. Süper. Şimdi kalın böyle.
Tamam.
Bakın sapanı yaptık.
Tamam.
Burada bir önemli nokta daha.
Üst üste geldi.
Bravo. Kayak uçları üst üste gelmemeli.
Gelmemesi gerek değil mi?
Zaten şöyle göstereyim. Doğal açıklık dedik, omuz hizası.
Evet.
Maksimum açınca böyle olur genelde.
Tamam.
Üste, bravo.
Şu anda düzelttim.
Çok iyi. Bunu dikkate alarak şimdi temel duruşu hatırlayın. Evet. Dizler öne doğru dik duruyoruz.
Öne doğru ağırlığım, dizim düz, squat'a girmedim.
Harika. Bravo. Şu anki duruşumuz gayet iyi.
İyi. Tamam.
Şimdi kaydırmak için metaller saplanmış ya, kaymıyor.
Evet.
Kurtarmaya çalışıp şöyle yürüyelim ve karşıya bakalım. Yavaş yavaş arkaları kapatalım. Dizler öne doğru kaysın. Süper. Dik durun, kaysın kaysın. Şimdi açtım. Evet, evet, evet. Tebrikler. Çok iyiydi.
Süper.
Süper. Buyurun.
Oturduk.
Harika. Güvenlik kolunu kapatıyoruz.
Evet, yavaşça yürümeye başlıyorum. Süper. Karşıya bakarak dik duruyoruz.
Bu birden hızlanacakmış gibi geldi bana.
Heh. Hayır hayır, hiç endişelenmeyin. Burası çok eğimli değil.
Tamam.
Bakın bir tık hızlanınca arkayı yavaş yavaş ikisini birlikte açmaya çalışıyorum. Süpersiniz. Topuktan bravo ve bunu hızlandıkça arttırabiliriz. Çok güzel. Rahat olup karşıya bakıyoruz. Süper. Etkiye tepkiye hızlandıkça arkayı açıyoruz. Harikasınız. Devam edelim böyle kıy kıy kaysın. Bravo. Şimdi maksimum açıp durmayı gösterin bana. Süper. Harika.
Durduk.
Heh, şimdi ince bir nokta daha. Örneğin nereye gidiyoruz? Aşağıya.
Hı hı.
Kayak uçları ve göğüs kafesi aynı doğrultuda olmalı. Buna da dikkat edelim. Bazen kayak uçları bu tarafa bakıyor. Göğüs kafesi ters yönde. Hani hatalı dönüşler oluyor. Hocam gidemiyorum diyorlar.
Tamamen burnumuz. Şunu ayakkabının burnu gibi düşünüyorum artık.
Bravo. Tabii. Aynen.
Değil mi?
Tabii. Göğüs kafesi ve kayak uçları aynı doğrultuda olmalı. Eğer bu yöne gidiyorsak bu yöne bakmalı.
Tamam.
Bu yöne gidiyorsak bu yöne.
Tamam.
Tamam. Buna da dikkat ediyoruz.
Tamam.
Şimdi biz aşağıya...
Bir arkayı kontrol ettim <laughs> her zamanki gibi.
Süpersin. <laughs> Ay harikasınız.
<laughs> Tamam.
Şimdi yavaşça tekrar yürüyelim şöyle bu sola doğru birazcık. Ve düz kaymaya çalışalım. Ayağa kalkın, rahat olun. Harika. Dizlerin öne doğru olduğundan eminiz. Nefes alıp veriyoruz. Süper. Harika. Çok iyi. Bravo. Nefes alıp verin. Rahat olun. Güzel yapıyorsunuz. Heh.
Çok güzel bir dağ havası var. Nasıl nefes alıp vermeyeyim?
Evet, evet. Hava çok güzel.
Evet.
Haklısınız. Aynen. Şimdi Ceylan Hanım, düz kayma ve kar sapanını öğrendik. Temel duruşu zaten bastıra bastıra üstünde durarak bahsettik.
Evet.
Şimdi sağa ve sola dönüşlerden bahsedeceğim. Kar sapanı dediğimiz bu pozisyonda dik durarak giderken örneğin sola dönmek istiyorum.
Hı hı. Tamam.
Size o en başta gösterdiğim metaller vardı ya, hani şu an temasta olan sağın iç kenarı solun iç kenarına basıyoruz şu an.
Evet. Evet. Evet.
Eğer birinden birine daha fazla ağırlık verirsem zıt yöne doğru dönüş gerçekleşir.
Sola dönmek için sağa mı ağırlık vereceğim?
Harikasınız.
İç kısmına.
Evet.
Tamam.
İç kısmına özellikle bastırıyoruz. Zaten şu an iç kısmına ağırlık vermişiz. Doğru mu?
Evet, doğru.
Dizlerimiz öne doğru. Tıpkı boardda şey düşünün. Eşit ağırlık vardı. Birine yüzde altmış, yüzde yetmiş dedim. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi örneğin sola dönmeye çalışacağız. Sağa yüzde yetmiş, yüzde seksen biraz daha baskı uygulayacağım ve sola doğru dönüş gerçekleşecek. Bu baskıyı uygularken temel duruşta dik duruyorduk ya. Sağa basarken şöyle hafif sağ omuzumu da bir tık yana doğru alacağım.
Hı hı.
Şöyle önünüze geçeyim, net görün.
Tamam.
Bu pozisyonda giderken sağ ağırlık verirken sağ omuzumu bir tık yana alacağım ki baş, kol, gövde ağırlığı da sağ kayağa gitsin ve dönüş daha iyi gerçekleşsin.
Tamam. Peki bu arada sol sağın üzerine nasıl çıkmayacak?
Önce sola Ş- bir daha söyler misiniz?
<chuckles> Sol, şunu yaparken şimdi sanki bu böyle bunun üzerine çıkacakmış gibi geliyor.
Heh. Şöyle, o yüzden şunu söylüyorum. Sadece düz kaymayı yapıp sağa bir tık daha fazla ağırlık verin, sağ omzu düşürün.
Tamam.
Başka bir şey yapmayın.
Tamam, deneyeceğiz.
Tamam, o diğeri, diğerinde de diz öne doğru olduğu için bir ağırlık var. O diğeri ona eşlik edecek.
Hı hı. Tamam. Bir yapar mısınız hocam?
Sadece tabii ki. Bakın şimdi normal düz kayma yapıyorum. Eller yanda olsun, serbest olsun.
Tamam.
İki kayağa eşit ağırlık vermişim. Düz kayma yapıyorum. Gidiyorum. Sağ kayağa ağırlık verip bak sağ omuzu düşürüyorum. Sağa bastırıyorum. Daha fazla bastırdım. Neredeyse yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan. Sol kayak da ona eşlik etti.
Çok güzel.
Tamam.
Evet.
Buyurun siz deneyin ama önce üç dört metre biraz kaydım. Doğru mu?
Doğru.
Siz de aynı şekilde. Harika, kaysın. Müthiş. Şimdi sağ kayağın iç kenarına basıp sağ omuzu yana alın. Müthiş. Yap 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 yap. Bir tık daha belden şöyle eğilebilirsiniz. Hah, çok güzel. Şimdi ikisini açıp durduralım. Tamam, çok güzel. Şimdi şöyle düz kaymaya bayağı bir adapte olup sonra bunları denemeliyiz. Yine söylüyorum, program gereği sıkıştırarak aynen aynen.
Evet, hızlandırılmış bir kayak dersi yapıyoruz şu anda.
Çünkü e, insanlar şimdi birden fazla şeyi yapınca hata yapabiliyor. İşte omuzu düşür, bas, dik dur, kalça geride değil. Hepsi karışınca hatalar olabiliyor ama gayet iyi yaptınız.
Hı hı.
Tebrikler.
Teşekkür ederim hocam.
Tekrar hatırlatma.
Devam edelim.
Bunları tane tane bol bol çalışıp yapmak lazım.
Tabii ki de yani bir derse bunun sığması zaten mümkün değil ama <chuckles> üç günlük Erzurum'dayım.
Aynen. Evet. Oldukça gösteriyoruz. Sizi de tebrik ediyorum. Çok iyi yapıyorsunuz.
Bölümü çekmek istiyorum.
Aynen.
O yüzden elimizden geldiğince gösterelim.
Süper. Süper. Şimdi de aynı şekilde birkaç metre kayacağız. Buna şey diyoruz. Bir dönüşten diğer dönüşe geçmeden önce, örneğin sola döndük geldik değil mi?
Hı hı.
Şimdi sağa döneceğiz. İşte bir dönüşten diğer dönüşe geçmeme, geçmeden önce mutlaka kayaklar düşeye birkaç metre kaymalı.
Evet. Tamam.
Buna da düz kayma diyoruz. Mesela harika.
Şu anda ben kar sapanındayım.
Şimdi düz kayma yapalım, biraz böyle kaysın aşağıya. Hah, birkaç metre kayıp bu kez solun içine basıp sol omuzu düşürelim. Müthiş. Sol omuz biraz daha yana olsun. Harika, bakın hemen döndü. Ama yavaş olduğumuz için biraz durdu.
Evet.
Heh. Şimdi durduğu için bir tık arkaları açısını küçültüp hafif hızlandırarak solun içine basıp gelin. Sol omuz yana.
Evet, şimdi iniş yerine yaklaştık.
Geldik.
Kayak uçlarını kaldırmıştık.
Kaldırdık.
Şimdi ayağa kalkıp dizimizi öne yasladık. Dik duruyoruz. Kaysın. Harika. Kaysın, kendiliğinden duracak. Harika. Geri gidebiliriz.
Allah geriye.
Gitsin, gitsin. Bravo. Ters kar sapanı.
Süper. İsteyerek yapmadım ama çok güzel oldu.
Aa, harikasınız. Aynen.
<laughs>
Şimdi kar sapanı kaydım. Arkalar açık. Sağ kayağın iç kenarına ağırlık verdim. Sağ omuzu düşürdüm, döndüm. Bakın dönüş gerçekleştikten sonra omuz da aşağıda, aşağıda olduğundan dolayı bu pozisyondan artık yavaşça ayağa kalkıyorum ve kayağın arkalarını birleştirip dik durarak ağırlık sağ kayakta olmak kaydıyla devam ediyorum.
Evet.
Sonra tekrar açıyorum, yavaşlatıyorum. Sol omuzu düşürüp sol kayağa basıyorum. Dönüşü gerçekleştirdiğim an artık kayak uçları pistin yanına baktı ya. Yavaş yavaş yükselerek kayağın arkasını kapatıyorum. Şu an yavaş olduğum için durdu ve kapattığımı düşünerek dik durarak sola ağırlık verip sağa doğru dönüşümü devam ettiriyorum.
Tamam.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Birlikte deneyelim.
Tamam. Hızlı oldu, zorlu oldu ama e, mutlaka ve mutlaka en az bir altı yedi ders tek başımıza piste çıkmadan önce almamız gerekiyor.
Filan hatalı. Tabii. Tebrik ederim. Ders tabii. Almanız lazım tabii.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim. Hoşça kalın.